F F AİLESİ olarak selamünaleyküm dostum, kanalımıza hoş geldin. Biliyorsun bir ara şu Miramar'ın part iki videosunu atacaktık en son videomuzdan beri. Ancak bazı aksaklıklar olması sebebiyle ne yazık ki videomuzu size sıcağı sıcağına sunamadık. Geç olsun güç olmasın. Yine sizin karşınıza güzel bir video ile gelmiş bulunuyoruz. Evet dostum, bugünkü videomuzun içeriğinde o meşhur sahte som altına olan Mirado, El Dorado, El Mirado, artık her ne boksa işte o arabayı alacağız. Onunla birlikte yarış parkurlarında F F Team olarak yarış yapacağız kendi aramızda ve aynı zamanda o yarışı yaparken bir yandan adamlarla savaşmaya çalışacağız, hayatta kalmaya çalışacağız ve bir yandan da alanın içerisinde ne yazık ki yarışa girmek zorunda kalıp alanın içerisinde hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım ilginç bir video bizleri bekliyor. Hadi şimdi oyuna geçelim.
Osman araba bulalım. Erkenden arabaya binip gidelim bak.
Ağzına sıçayım, bu ne oğlum ya?
Herkes mi atlıyor?
Bak arkana görürsün.
Oha. Harbiden o ne ya? Oğlum bir ara, aşağıda araba var hemen aşağıda Osman.
Hangi aşağıda oğlum?
Hemen hemen altımızda bak. O yolun bittiğinde.
Aa, hakikat lan. Patik ya bizden önce alırlarsa o arabayı.
Oğlum nefesim kesildi bir an hadi.
Yemin ederim <laughs> kesin. Şu an nefes alamadım.
Vallahi bir an.
Atlayın lan arabaya, atlayın öküzler.
Lan dur lan dur. Osman bas.
Allah'tan adamlar. <laughs>
Osman ne yapıyorsun?
Ağzına sıçayım bundan nasıl geldi buraya?
Osman gözünü seveyim nereye gidiyorsun?
Atlayın oğlum, hemen atlayın.
Hadi ha silah. Var.
Mekan bizim.
Emin misin?
Şu anlık evet.
Bu mu lan yoksa? Ben bindim arabama.
Aynen Patiko.
Ben, ben gidiyorum hadi Allah'a emanet.
Lan bekle lan, bekle lan, gitme lan, bekle lan. Ama ilk yerimiz burası. Burayı bir değerlendireceğiz. Aa.
Araba ay, adam var.
Mete. Sık onu benimle. Bot. Yarışa hazır ol aslanım.
Burada
Hazır mısın? Bir. Lan bekle lan, bir dedim daha. Üçte başlayacağız. Ha dur ben de yapayım lan.
İstersen beni korkutur mu sanıyorsun dostum? <laughs> Onu derdim.
Amerikan kız.
bir, iki, üç, gazla. <laughs> O şerefsiz araba kol sola basarak gidiyormuş lan bu şerefsiz. Oğlum insan bir acır lan.
Allah belanı yola bak.
Bir yandan botlarla savaşıyoruz.
Kardeş hile.
Asıl olay burada bitiyor. Anasını orada. <laughs> Fatih. Benim araba kaldı burada Fatih. Bir yandan bana vursana. Bak ya.
Dur bomba attım altına.
Lan bomba atma, bomba atma. Sakın lan yapma. Fatih cidden yapma. Fatih yapma. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Tamam tamam şaka yaptım.
Bu yarışı berabere sayıyorum.
Bu araba...
Bu yarışı berabere sayıyorum.
Hayır ben kazandım.
İyi gel hele. Şu trailer'ın trailer park mıdır nedir? Orada bir tane daha yarışma var diyecektim ki. Dur lan burada bir tane daha yer varmış. Ee, dostum bu arada sana söylemeyi unuttuk. Haritanın farklı farklı yerlerine böyle yarış güzergahı yerlere koymuşlar. Açıkçası önceki Miramar haritasına nispeten pek fazla bir şey değişmedi desem yeridir. Tek olay aha böyle farklı farklı yarış yerlerinin gelmesi, altın araç gelmesi, bir de haritanın modifiyesi işte. İşaretli yere gidelim.
Düşman görüldü.
Alan solda ses var. Gelin lan kavgaya gidelim.
Düşman görüldü.
Bir ufak kavgaya karışalım. Fatih gel Fatih. Aha.
Biliyorum hemen arkanızdayım da.
Siz kimin kardeşini vuruyorsunuz lan? Kan çıkar lan burada. Tut Mete'yi abi. Tut Mete'yi. Ben onlarla ağzına tükürüp bir de arabamızı yapma ha. Ee, aslanım arabamıza mı bulaştın? Başımıza belayı aldın. Yok yanlış oldu. Arabamıza mı bulaştın? Başına bela aldın diyeceğim. Burada canlı mı değilmiş.
Bir tane daha var.
Hayırdır? Ha, on öyle şekil şükür hareketler. Nesiniz oğlum siz? Ya gördüm ben anne. Böyle olacaksın işte bak. Seri, atik. Direkt çatır çutur yiyeceksin arabayı. Şey arabayı diyorum adamları.
Kendileri önce arabalarını patlatıyoruz tamam mı? Ondan sonra savaşıyoruz.
Aman. <laughs> Sakın öyle bir şey yapmayın Mete. Hazır bir, iki, üç gazla.
Önlerini kesersek alırız maçı Kendirle.
Allah. Botların da şimdi.
Oğlum ateş ediyor
Yavaş lan lan.
Bize kaza yaptırdı.
Mete Mete canımın ağzına sıçtı.
Biz kazandık galiba. Ya ya oğlum bize, bize çarpmak için gittiniz ve çarptınız ama siz ceza öldünüz.
Jet'i tamamlayalım bari. Fatih işaretlediğim yere girin. Biz geliyoruz arkadan. Bu arada Mete kitin mitin var mı? Sen çalmışsındır bir yerden. Çortlamışsındır.
Kesin bir şey bulmuştur.
Hayır.
İnanamıyorum. Mete sen şu sağdaki evlere bak. Ben şu evlere bakıyorum. Bakalım kit bulabilecek miyiz? Anasını satayım. Kit harici her türlü bok çıktı. Yemin ederim öyle oldu. Ben düştüm.
Ben bot öleceğim lan.
Dur botu vuralım, belki botu malzeme çıkar. <laughs>
Oğlum bot değil mi?
Ağzına sıçayım ya.
Oğlum silahım yok silahım.
Bundan da içecek çıktı. Allah belasını vermeye. İçeceğimin de senin de şimdi var ya. Mete ben düşmenim, bir daha tut, tutsana.
Olsun abi.
Fatih.
O silahım var artık.
Fatih. <laughs> Bir tane de bot geldi şurada.
Marked a location.
Etrafı botlar.
Oğlum botları öldü.
Yemin ederim bot dedim.
Botları öldü.
Lan. Bot bot. Lan, oğlum buradaki ölü bot nereye kayboldu? Cesedi nerede oğlum? Ağzına sıçayım oğlum, botun cesedi yok.
Mete beni kaldır. Toplanın hadi. Ölüler olarak toplanın.
Düşman görüldü.
Dur dur bir dakika bekle bekle.
Canım gidiyor başta.
İçecek falan iç. İçecek içsin.
Boku yiyeceğiz başta.
bir iki üç hadi.
Allah Allah, öleceğiz burada, başlamıyor adam ya.
Ben de <laughs> yüzümü basıyorum.
I need consumables.
O nasıl bir şeydi abi ya?
Devam et, devam et hadi.
Hacı elektrik çarptı gördünüz mü?
<laughs> Allah'ım ya.
Don't wanna talk, I need a moment before I go. It's nothing personal.
They don't need to see me cry,
Anne.
Abi geçiyorlar mı?
'cause even if they understand, they don't
Yesinler yesinler.
Son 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 son.
understand.
Dur bekle.
So finish them all about my business, I'm ready to save the world.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Taking my misery, making my wish can be everyone's favorite girl. So take aim and fire away. I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe.
Aa dostum ben ne diyorum? Neyse abi buranın <laughs> buranın yolu da böyle, tamam, daha fazla uzatmaya gerek yok.
Burning in my eyes. No, nobody but me can
Evet dostum, ne yazık ki şimdilik bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım sen de bizim kadar yeterince eğlenmişsindir. Biliyorum parkurdaki yaptığımız bazı hareketlerimizi tam tamına ya da şekilli şükürlü böyle ahım şahım yapamamış olabiliriz. Bunun sebebi de Steam P U B G'de olduğu gibi araba dinamikleri güzel olmaması sebebiyle böyle aksaklıklarla da karşılaşabiliyoruz. Hop, bu arada internet yavaş yavaş gitmeye başladı. F F ailesi olarak bize zaman ayırdığın için sana çok çok teşekkür ederiz dostum. Allah'a emanet olasın. Hayırlı günler.
Lost, I lost, I lost control again. Always do the same and I'm to blame. I lost control again. I don't, I don't, I don't know who I am. Always do the same and I'm to blame. I lost control again.